Kurulmuş saat gibi. Ey varlığın hayali başımı döndürenim. Bilsen ne sessizliktir yüreğimde. En çok da yüzünün hayali düşünce aklıma geceleri. Ne zamanki uyumaya yeltensem, gülüşünü düşlemekten uykum kaçar. Hasretin hüznü, gamı çöker odama yine. Koca deryanın üstünü kaplayan mor bir sis gibi. Göz göz görmez. Kurulmuş saat sanki. Sektirmez vaktini. Gece uzun. Oturur, senli mısralar yazarım. Kağıda dökülen sözcüklerim amansız inen balyoz gibi kadere. Mısralarım ton çeker. Söver dururum adaletsiz dünyaya. Yüreğim mi? Ayazda kalmış gibi titremekte. Lakin endişelenecek bir şey yok. Olmayışının idrakına vardığımdan beri böyle. Hele ki bu zaman aralığında.